Ya aslında
Barcelona maçında deplasmanda iyi futbol, derbi galibiyeti, ardından yenilmesine rağmen Barcelona karşısında tura yaklaşması, ilk golü bulması, her şey yolunda derken yine Torrent'i mi konuşacağız? Yine öne geçtiği bir maçta puan kaybeden Galatasaray taraftarını bu hafta üzdü.
ya, İnşallah onu konuşmak zorunda kalmayız. Çünkü bizde şöyle bir alışkanlık var. Bir maç iyi oynuyoruz, herkes bizi konuşuyor. Bir maç kötü oynuyoruz, herkes bizi yerin dibine sokuyor.
Ama kayıp 24 puan hocam.
Tabii hayır, Galatasaray'da her şey tamamıyla negatif bir görüntü içindeyken, bakın iki tane Barcelona maçı elenmeye rağmen, aradaki bir Beşiktaş maçı Galatasaray'da da ibreyi tamamıyla pozitife çevirmişti.
Galatasaray bu.
Şimdi bu hafta gerçekten bir kaza mıydı? Benim hafta öncesi yaptığım yorumum da şuydu. Torrent, futbolun, hep İsmail Hoca'dan, Fenerbahçe'den bahsettik ya, sanki bazı doğrularını Galatasaray'da geliştirmeye başladı diye. Neydi? Kondisyon olarak Galatasaray'da bir gelişme var. Kendi de bunu söylüyor. Galatasaray'ın 11'i aşağı yukarı belli oldu diye düşündüm ben. Ama bakıyoruz bu maçta 11'in işte belli olmadığına dair bazı mesajlar verdi. Yine bu son dönemde futbolcuların bireysel performansları, form seviyeleri arttı diye düşündük. Gaziantep maçı bu konuda da ya bunu bir daha gözden geçirin diye net bir şekilde bağırdı. Karagümrük maçı oradaki bence Galatasaray'ın net bir şekilde mesaj alabileceğini, hele hele arkadan oynayacak Fenerbahçe maçında da her şeyin pekişeceği bir şey. Ama gözlemim şu ki ya Torrent hala futbolun bazı doğrularını bana göre herhalde farklı düşünüyor olsa ki yapmıyor. O da şu, bir taraftan sık maçtan bahsediyoruz, yorgunluktan bahsediyoruz. Diğer taraftan bırakın mağlup durumda olmayı, berabere bile gitse maç, o futbolcuların yorgunluğu artık sahada belli. Hiçbir neden yoksa bile sırf daha diri oyuncular sahada olsun diye oyuncu değişikliği yapmanız gerekirken siz 2-1 mağlupsunuz, değiştirmiyorsunuz. 3-1 mağlupsunuz, değiştirmiyorsunuz. Futbolla bunu ben izah etmekte zorlanıyorum.
Ama aynı Torrent hocam, Barcelona maçlarındaki Torrent'te, derbideki Torrent değil mi?
İşte
Antep'teki Torrent.
şimdi aynı Torrent mi? Oraya ben bir soru işareti <laughs> koyuyorum. Çünkü bizdeki bir gerçek de şu. Önemli maçlardan önce işte burada kendi aramızda konuşalım. Diyelim Barcelona ile oynayacaksınız ve form seviyeniz kötü.
İşte 3 tane yıldız futbolcumuz var hocam.
Takım iyi oynamıyor. Hemen hepimiz bir araya geliriz, deriz ki ya beyler bakın son dönemde iyi oynamıyoruz. Eğer Barcelona'ya karşı da böyle oynarsak adamlar bizi beşlik yapar. Hadi bakalım biraz sıkalım diye futbolcular kendi aralarında da konuşmaya başlıyorlar.
Hatta futbolcuların, diyelim hocaların onları Beşiktaş maçında rotasyona tabi tutma isteğine karşı çıkarak hocam biz bu maçta da oynamak istiyoruz diye hocaya görüş bildirdikleri söylentisi geldi. Bence Galatasaraylı bütün futbolcular iki Barcelona maçında, Beşiktaş maçında aşırı derecede sorumluluk üstlendiler. Konsantrasyonları üst seviyedeydi, motivasyonları üst seviyedeydi. İyi görünmelerinin en önemli nedenlerinden biri de buydu. Ligin kalan kısmında da bunu yapıyorlarsa hiç sorun değil. Yine iyi oynarlar, yine iyi sonuçlar alırlar. Yok yapmıyorlarsa da Torrent onları bu seviyeye taşıyabilir mi? Orada çok ciddi endişelerim var. Demin bahsettiğim nedenlerden dolayı.
Yani Barcelona iki maçı ve derbiyi göz önüne alırsak buradaki pozitif futbolu Ahmet Hocam futbolculara yazdı.
Galatasaray maç seçiyor gibi. Avrupa'da başka oynuyor.
Gibi mi?
Derbi maçları başka oynuyor.
Yoksa Torrent'e yüzde kaç yazarsınız bu başarıda?
Ya Galatasaray takımı hakikaten çok çok iyi bir kadrosu var. Bunu kimse söylemiyor. Sezon başından beri söylüyoruz. Galatasaray'ın kadrosu şu anda şampiyon olacak kadrolardan bir tanesi.
Ya en beğenilmeyen tırnak içerisinde taraftarın eleştirdiği iki oyuncusu Berkan Atay'la milli takımda işte Galatasaray'ın.
Tabii tabii. Milli takımda. Yani Levent Hoca en son Stefan Kuntz'a da Levent abi de sallayacak herhalde ikisini birden aldıklarına göre herhalde bana muhalefet yapıyorlar diye.
Kuntz hiç dinlememiş Levent abi.
Tabii tabii. Şimdi şeye benzetiyorum ben. Hava durumuna benzetiyorum. Yani İstanbul'un hava durumu var ya, karlı, sonra duruyor, güneş açıyor, sonra rüzgar çıkıyor.
Güneş açıyor.
Galatasaray'ın da ne olduğu belli değil. Yani Avrupa'da bakıyorsun, Barcelona'da hakikaten Barcelona iki maçta iyi oynuyor, iyi mücadele ediyor. İşte Beşiktaş maçı iyi gidiyor ama ondan önce problemler var. Devamlı şekilde Torrent'in hata yaptı. İki maç kazanıyor. Bir anda düzeldi diyorsun. Sonra oynadığı Antep maçına bakıyorsun. Bu sefer oyuncu yorgunlukları, işte oyuncu performansları, hakem gene ön plana çıkan bunlar oluyor bir anda. Galatasaray bir türlü, Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Şimdi bir istikrar, bir kazanma istikrarı, bir kadro istikrarı yakaladı diyoruz. Ve bunu sahaya sürüyor. Galatasaray'da bu yok. Galatasaray hala Avrupa'da oynadığı maçları söylüyor ki Avrupa'da hakikaten başarılı oldu. Yani hem grup maçlarında hem bu oynadığı Barcelona maçlarında ki Barcelona son maçta Real Madrid'de 4-0, yani 4 tane gol attı Madrid'de.
Yani hem de deplasmanda.
Şimdi öyle bir takımla bu şekilde mücadele etti mi? Gidip Barcelona'da berabere kalıyorsunuz. Burada iyi öne geçiyorsunuz. Seyirci bir anda heyecanlanıyor. Eleniyorsunuz ama elenseniz bile alkışlanıyorsunuz. Ondan önce Beşiktaş maçında varınızı yoğunuzu sahaya koyuyorsunuz. İyi oynuyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Taraftarı mutlu ediyorsunuz. Peşinden Antep'e gidiyorsunuz. Yeniden aşağıya doğru yaklaşıyorsunuz. Oyuna bakıyorsunuz. Hatalar var.
Mukayese ettiğiniz zaman Avrupa'yla veya Beşiktaş maçındaki takımla çok değişik bir takım var. Saçma sapan goller yiyorsunuz. Galatasaray'ı çözmek mümkün değil bu ara.
Mehmet Hocam çözebilir misin sen?
Bence hocanın seçimlerini de konuşmak lazım. Yani tamam eldeki malzemeye göre hareket edeceksin ama Galatasaray takımının zaten kaliteli bir kadrosu var. Belki lige yansıtamamış olabilir ama Avrupa'da çok farklı. Ligde farklı bir Galatasaray takımı izliyoruz. Hocanın seçimleri, şimdi Morutan'ı kadroya almıyorsun. Geçen maç bir oyuna koyuyorsun. Şimdi ilk 11 oynatıyorsun. Sağ bek ben alınırken de söyledim. Semih çok değerli, çok kaliteli bir oyuncu olmuş olabilir. Tabii ki milli takıma Galatasaray'a çok hizmetleri var ama alınırken de aynı şeyi söyledim. Tamam iki tane sağ bek oyuncun yok. Ya altyapıdan bir oyuncu çıkar, daha farklı bir oyuncu. Semih'i sağ tarafta oynatman demek, Semih Malatyaspor'da zaten iyi olan bir oyuncu değildi. Çok kötü. Yani yaşı belki 30 olmasına rağmen artık futbolun son demlerine gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Galatasaray takımı alıyor. Tamam Türk oyuncudur, değerli oyuncudur. Kadrosuna tekrar katıyor. Sen onu oynatıyorsun. Yani sadece onun üzerine gitmek istemiyorum ama hocanın tercihlerini de biraz bence sorgulamak lazım. Avrupa'da çok farklı oynuyor. Galatasaray takımı çok yorgun. Bunu net olarak sahada görünüyor ama hocanın da dokunuşları girenin çıkanıyla alakalı bence onların da bir bakılması lazım, düşünülmesi lazım. Hocanın bence oyuncu tercihlerinin de çok önemi var. Çünkü Antep takımı zaten kapanan ve de iyi hücuma çıkan bir takım. Ki galibiyetlerini de hep iç sahada almış bir takımdan bahsediyoruz. Zaten deplasmanda iyi olmayan, puan alamayan, çok nadir puan alan bir takım var. İç sahada iyi oynayan, iyi kapanan, özellikle büyük takımlara karşı da çok farklı oynayan bir takımdan bahsediyoruz. Planlı, iyi çalışan bir Erol Hoca var. O da bu maça gelene kadar yanılmıyorsam 6 maçtır galip gelemeyen bir Antep. 6 ya da 8 galip gelemeyen bir Antep takımı. Dersine daha iyi çalışan bir Antep takımı hocası var. Torrent dersine iyi çalışamamış. Galatasaray takımı Avrupa'da çok iyi. Orada kalmış ama. Lige dönüşte Galatasaray takımında inanılmaz derecede bir konsantrasyon eksikliği var. Ha şu var. Kerem'in inanılmaz bir performansı var. Gomis'e 3-4 tane çok net pozisyon var. Biz Galatasaray'ı böyle eleştiriyoruz kötü mötü ama Galatasaray çok net pozisyonlara girdi.